Yorgun görünüyorsun.
Yo aslında iyiyim, daha iyiyim.
Ebru hepimizi şoke etti. Senin çok yakın arkadaşın. Neler yaşadığını anlayabiliyorum.
Zor oldu hocam ama üstesinden gelmek zorundayım.
Bak Aslı, evliliğin, üst üste gelen bu olaylar seni ziyadesiyle yıpratmıştır. Uzun zamandır hastaneye de gelemiyorsun. Ben diyorum ki istersen...
İstersem ne? Görevden uzaklaştırılmamı mı istiyorsunuz? Nedir anlamadım ben.
Yok öyle değil. Senin gibi başarılı bir cerrahı kaybetmeyi asla istemem.
Hocam açık konuşun. Çekindiğiniz, korktuğunuz birileri mi var? Ben söyleyeyim size isterseniz.
Bunda ağır bir itham var, farkındasın değil mi?
Sizin de benden istediğiniz de ağır bir itham var hocam.
Peki, bu sohbetimizi burada sona erdirelim aslanım. İş başka yere kayıyor.
Bence de. Bakın hocam ben hayatımı mesleğime, işime adadım. Ve ömrümün sonuna kadar da bu böyle olacak. Şimdi eğer müsaade ederseniz ben işimin ve görevimin başındayım. Bilmem anlatabildim mi?
Alo. Dilsiz var mı bir yaramazlık?
Yok abi. İyiyiz yani.
Doktor nerede?
Meşgul bayağı. Hasta var şimdi yanında.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Ne diyorsun dilsiz? Ben odasındayım, hastası hastası yok yani. Nereden böyle?
İşim vardı.
Hayır yani senin işin burada değil mi? Ben mi yanlış biliyorum yoksa? Başka yerde de başka bir işin mi var ha?
Bak Ferhat, şu anda sana hesap verecek havamda değilim, tamam mı? Herkes işine baksın. Ben şu an kendi işimi kurtarmaya çalışıyorum, anladın mı?
Ne kurtarması?
Sayende hastaneye doğru düzgün gelemediğim için başhekim kibarca uyardı, oldu mu?
Olmadı.
Ne demek olmadı? Nereye gidiyorsun? Ferhat. Ferhat dedim. Ne yapıyorsun ya? Delirdin herhalde, sakın.
Ben deliyim zaten doktor.
Ferhat. Ferhat dur ne?
Ne oluyorsunuz?
Çık.
Ferhat.
Çıkın lan! Aslanım ne oluyor?
Kes lan sesini.
Bir daha karımın adını ağzına alma ha. Doktor hanım de ona. Duydun mu beni? Şimdi bana iyi bak sen. Bana çok iyi bak ha. Bu sıfatı iyi ezberle. Bir daha karımın işiyle ilgili ayar vermeye kalkarsan senin ayarlarını bozarım lan. Anladın mı beni?
Ben yalnızca aslanım.
Lan geç lan, geçmiş bitmiş oğlum. Geçmiş bitmiş. Bir daha karım hakkında iki satır laf bile etmeyeceksin ha. Aklından kötü bir şey geçirsen bile anlarım başhekim. Adım da Ferhat Aslan. Niye ezberle? Yoksa kafanı geçiririm buraya senin. Hadi bakayım. İşini yap. İşini yap, hastalara iyi gel hadi. Çıkın dışarı.
Ferhat, sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Öyle el kol hareketi yapma bana burada ha.
Sen şehir eşkıyası mısın oğlum?
Herkes haddini bilecek. Kimse benim karıma öyle gakkuk diyemez değil mi?
Senden yardım istedim mi? Ben adama söyleyeceğimi söyledim. Koskocaman insanım, cerrahım ben, doktorum, anladın mı? Veliye de ihtiyacım yok.
Velin olmaya falan niyetim yok.
İyi.
Ama
Aması ne?
öyle bir sıkıntım var.
Benim senden başka bir sıkıntım yok.
Ona yapacak bir şey yok.
İyi.
Kötü.